Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Herkes hayatta başarılı olmak ister, okulda başarılı olmak ister, işinde başarılı olmak ister. Kim ister ki başarısız olsun? Herkes onun için çalışıyor. Ve kazanç da başarıdadır, şöhret de başarıdadır ve iyi insan olmak da sonuçta etrafına yardımcı olmak da başarıdadır. Dolayısıyla herkes başarılı olmak ister, ancak başarıyı nasıl keşfedebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bunun da temel prensipleri vardır. Şimdi biz bu prensiplere bakmamız lazım. Nedir? Her şeyden önce beynimizi, aklımızı çalıştırmamız lazım. Beynimiz, düşünce gücümüz güzel şekilde kullanılabilirse, aklımızı iyi kullanabilirsek elbette ki her türlü zorluğun altından kalkar ve istediğimiz başarıyı yakalarız. Onun için Descartes demiş ki, iyi bir kafaya sahip olmak yetmez. Ya mesele onu iyi kullanmaktır. Elinizdeki herhangi bir aleti iyi kullanmadığınız zaman kendinize zarar verirsiniz. Yani akıl da bir alettir. Dolayısıyla ruh onu güzel şekilde kullanacak. İrade, sabır ve diğer duygular aklımıza yardımcı olacak. Aklımız da onların doğru bir şekilde kullanılması için bize yardımcı olacaktır. Dolayısıyla böyle beraberce birbirine yardım ederek başarıyı yakalayabiliriz. Peki biz beynimizi ne kadar kullanmaktayız? Neden beyin potansiyelimizin çok azını kullanıyoruz? Acaba beynimizi daha verimli kullanmak mümkün değil midir? Bunları keşfetmemiz lazım. Peki biz beynimizi keşfedelim. Beynimiz sağ lob, sol lob olmak üzere iki lobdan ibarettir. Ee, sol beyin mantıklı düşünmeyi, ayrıntıları görmeyi ve çizgileri fark etmeyi, matematiksel düşünmeyi, analiz yapmayı ve aklı bu yönde, fenni bilimler yönünde kullanmayı sağlayan sol beyindir. Sağ beyin de hayal kurmayı, geneli, bütünü görebilmeyi, renk seçimini, müzik ve çeşitli boyutları ortaya koyabilme ve duygusal olan yönümüzü ne yapar? İfade eder. Dolayısıyla hem başarılı hem etkin olmak her iki beyni aktif bir şekilde kullanmakla mümkündür. Beynini kullanan insanlara bakıyoruz. Nasıl kullanmışlar? Einstein hayal kurarak keşfetti izafiyet teorisini. Mimar Sinan doksan yedi yaşında beş yüz esere imza attı. Kanuni Sultan Süleyman üç kıtaya hükmederken bir taraftan şiir yazıyordu.
Yani hem bakın aha sağ beyni kullanıyor hem sol beyni kullanıyor. Bunların ortak yanı bunu yapamam duygusundan kurtuluncaya kadar kurtulmakla mümkündü. Yani dolayısıyla ben bunu yapamam demiyorlardı. Yapmam lazım diyorlardı. Dolayısıyla beyin bu sefer neye odaklanıyor? Yapmaya odaklanıyor. Yapamam diyorsanız o zaman beyin bahane üretmeye, yapamamaya odaklanıyor. Dolayısıyla beyni güzel kullanmak için bir defa hayal gücünü ve müsbet düşünceyi iyi kullanmak gerekir. Hayal gücü bilgi gücünden daha etkilidir demiş Einstein. Neden? Çünkü o da kendi buluşlarını hayal ederek bulmuştur. Evvela hayal ederiz, sonra onu fikir haline getiririz, sonra irademizi kullanarak onu hayata geçirmeye çalışırız. Yani onu yapmaya çalışırız. Dolayısıyla her şey önce hayalden başlar. Dolayısıyla hayali güzel kullanmak çok önemlidir. Bu konudaki şu prensipler önemli. Bir defa isteklerinizi net olarak tanımlayacaksınız. Yapacağın şeyi net olarak görmen gerekir. Hukuk fakültesine mi gitmeliyim? Haftada bir kitap okumalıyım? İşte aylık gelirim şu kadar olmalı tarzında hedefler belirlemeniz gerekir ve buna göre çalışmanız lazım. Eğer bir hedef belirlerseniz ve o hedefe gitmek için çalışırsanız bir gün ulaşırsınız. Dolayısıyla hedef belirlemeniz gerekir. Ne olmak istiyorsunuz? Öğretmen mi olmalıyım? Yoksa kitap mı yazmalıyım? Yoksa hukukçu mu olmalıyım? Her neyse bunu kafanızda bir daha netleştirmeniz gerekir. Sonra başarıya odaklanmanız icap eder. Yani başaramama korkusunu yenmeniz gerekir. Başarılı olan insanları da örnek almak icap eder. Bakın onlar nasıl başarılı oldular. Bunun için pozitif düşünmek lazım. Pozitif düşünce pozitif davranış doğurur. Yani müsbet düşünce müsbet netice verir. Güzel soruya güzel cevap verilir. Olmaz demeyin. Neden olmasın deyin. Dolayısıyla kararlı ve tutarlı olmak ve en büyük hırsızlık nedir biliyor musunuz? Kararsız olmaktır. Kararsız olduğunuz zaman zamanınızı çalarsınız. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Dolayısıyla yapacağınız şeyi hedefe gidemezsiniz. Tutarlı olmazsanız başarılı olamazsınız. Beyninizi etkin bir şekilde kullanmanız lazım. İyiliği, hastalığı, sefaleti, mutluluğu, zenginliği, fakirliği yapan hep zihindir. Yani zihin ne yapıyor? Bunları kurguluyor. Sonra siz de ona göre davranış sergiliyorsunuz. Onun için her şeyden önce bir defa beyninizi etkin kullanmalı, müsbet düşünmelisiniz. İşinizi güzel şekilde yapmak için mutlaka işinize ruhunuza katmanız gerekir. Yani büyük bir şevkle, aşkla, istekle yapmanı icap eder. Gülümseyin, samimi ve sıcak olun. Her sıktığınız ele ruhunuzu da katın. İnsan nasıl düşünüyorsa öyle yaşar. Doğru düşünce beyin, beyninizin doğru kullanmasını sağlar. Dolayısıyla düşünce çok önemlidir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Ameller niyetlere göredir. Niyet aslında yapacağınız işin hedefini belirleyen ve sizi doğru şekilde düşünmeye sevk eden niyettir. Dolayısıyla niyetiniz iyi ise iyi sonuç alırsınız. Niyetiniz kötü ise kötü sonuç alırsınız. Büyük düşünmek icap eder. Tefekkür ibadettir. Yani hayali kullanmak, beyni kullanmak bir nevi tefekkürdür. Tefekkür ibadettir ve bütün her şey ilimler, bilgiler, hedefler tefekkürden doğar. Her başarının başında iyi niyet ve güzel düşünceler vardır. Allah'tan ne isterseniz Allah size onu verir. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Kulum siz isteyin, ben vereyim. Yapanlar yapabileceklerini düşünenlerdir. Yapamayanlar da yapamıyorum diyenlerdir. Bunu da bu şekilde bilmek lazım. Onun için devamlı olumlu düşünmeniz gerekir. Olumlu düşünün, olumlu yaşayın, cesur olun. Kendinizi küçük görmeyin. Kabiliyetler cesaret eksikliğinde yok olur gider. Allah herkese mutlaka fıtratına kabiliyetler vermiştir. Bu kabiliyetleri işletmezsek ölür. İnsanlar arasındaki fark çok küçüktür ama bu farklılık onları farklı ve başarılı yapar. Dolayısıyla herkes kendi farklılığını bilir. Yani Allah'ın vermiş olduğu kabiliyet neyse o kabiliyete uygun davranırsanız gayet tabii ki başarılı olursunuz. Bunun için de hedef belirlemeniz lazım. Nereye gittiğini bilen kişiye yol vermek için dünya bir yana çekilir demiş Jordan. Dolayısıyla siz nereye gideceğinizi bileceksiniz ki size yol gösteren olsun. Hedefiniz yoksa nereye gideceğinizi bilemiyorsanız gayet tabii ki size, size kimse yol gösteremez. Kişinin geleceğe dönük umutları şimdiki gücünün kaynağıdır. Dolayısıyla ümit var olmak, ümitli olmak ve geleceğe ümitle bakmak icap eder. Hedefler net olmalı, ölçülebilir olmalı ve ulaşılabilir olmalıdır. Yani tamamen de hayali bir hedef olmaması lazım. Gayet tabii ki akılcı ve ulaşılabilir bir hedef belirlemeniz icap eder. Ve hedeflerinizi de zamanla sınırlayın. Yani şu zaman şunu yapacağım, şu zaman şunu yapacağım deyin. O şekilde ne yapın? Adım adım merdiveni basamak basamak çıktığınız gibi hedeflerinizi de basamak basamak ne yapacaksınız? Adım adım gideceksiniz. Evet, hedefiniz de bir tane olmalıdır. Yani birkaç hedef olursa o zaman ne olur? İki taraf arasında e, şaşkın bir vaziyette kalırsınız. İkisine de ulaşamazsınız. İnsan yalnız bir şeyi istemeli ve devamlı onu istemeli. O zaman onu elde edeceğinden emin olabilir. Eğer hepimiz yapabileceğimiz şeyi yapmış olsaydık şaşırır kalırdık demiş Edison.
Evet, başarının anahtarı bir şeyi en iyi yapmanın yolu ona odaklanmak ve bıkmadan usanmadan sürekli tekrar etmektir. Bu konsantre olmak demektir. Konsantre olmak işte bu şekildedir. Kendi işini yapan, başkasının işine karışmayan başarılı olur. Dolayısıyla siz kendi işinize odaklanın, kendi işinizi yapmaya çalışın. Başkasıyla meşgul olmaya gerek yok. Ancak neye odaklanmak lazım? İçinde bulunduğunuz zamana, üzerinde çalıştığınız işe, duygularınızla işe odaklanmanız gerekir. Bir çocuğun oyuna odaklandığı gibi. Bakın çocuk oyuna nasıl kendisini veriyorsa biz de işimize öyle kendimizi vermemiz lazım. Okuduğumuz kitaba bir müzisyenin müziğe odaklandığı gibi odaklanmamız gerekir. Ta ki o kitabı anlayalım. İşte işinize bu şekilde duygu yoğunluğu kattığınız zaman ondan verim alırsınız. Disiplinli bir çalışmanın olmadığı yerde başarılı olmaz. Bunu da disiplinli bir şekilde yapmanız gerekir. Disiplinli çalışma ne demektir? Her öğrenci idealindeki bölümü kazanacak potansiyele sahiptir ama maalesef her öğrenci potansiyelini ortaya çıkaracak iyi bir rehbere sahip değildir. Ve disiplinli bir çalışma sistemine sahip değildir. Bundan dolayı başarılı olamaz. Evet, bizim korkularımız, insanların çoğu kaybetmekten korktuğu için sevmekten korkuyor. Kendisini sevilmeye layık görmediği için sevmekten korkuyor. Sorumluluk getireceği işi düşünmekten korkuyor. Ve eleştirilmekten korktuğu için konuşmaktan korkuyor. Reddedilmekten korktuğu için duygularını ifade etmekten korkuyor. Gençliğinin değerini bilmediği için ihtiyarlamaktan korkuyor. Dünyaya iyi bir şey vermediği için unutulmaktan korkuyor. Yaşamayı bilmediği için ölmekten korkuyor demiş Shakespeare. Evet, yani hayatta başarılı olan ve ünü zamanımıza kadar gelen ve insanları etkilemeye devam eden insanlar bakın bize nasıl yol gösteriyorlar. Dolayısıyla onların sözlerine kulak vermemiz lazım. Ve iyimser olmamız gerekir. Bir hastahanede kötürüm iki hasta aynı odada yatıyordu. Biri pencerenin kenarında, diğeri duvarın kenarındaydı. Pencere kenarında olan dışarıyı anlatıyor ve içerideki hastalara hoş vakitler geçiriyordu. Duvar kenarındaki dışarıya görebilmek için pencere kenarındaki hastanın ölümünü istiyordu. O öldü, diğeri onun yerine geçti. Pencereden baktı, bir de ne görsün? Karşısında sadece bir duvar var. Dolayısıyla bakın iyimserlik budur. Yani siz ne yapıyorsunuz? Karşınızda duvar da olsa hayalinizle çok güzel şeyler tasarlıyor ve arkadaşlarınıza bunu anlatarak onları hoş vakit geçirmesine sebep oluyorsunuz. Bu iyimserliktir. İşte iyimser bir hasta, diğeri kötümser onun ölmesini istiyor. E ne oldu ölünce? Kendisi oraya geçti ama karşısında bir duvar var. Başka bir şey göremedi.
Onun için insan bakış açısını geliştirmelidir. İki adam hapishane penceresinden baktı. Birisi yerdeki çamurları gördü, diğeri gökteki yıldızları. Bakın burada bakış açımız, bakın birisi çamura baktı ve oradan kötü istifade etti. Bir diğeri gökyüzüne baktı, yıldızları seyretti, güzel şekilde istifade etti. İki adam aynı yerde oturuyorlardı. Biri kendi faydasını düşünüyordu, diğeri insanların faydasını. E kendi faydasını düşünen bakın insanlara zarar vermeye başladı. Kendi faydasını değil de insanların faydasını düşünen insan da ne yaptı? Hem insanlara faydalı oldu hem kendisine faydalı oldu. Evet değerli dostlar, bu şekilde insan başarılı bir insan olur, öğrenci başarılı bir öğrenci olur ve hayat bu şekilde sizin için güzel olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.